Herkese yepyeni Seven Days to Die bölümünden selamlar. Tüccara doğru koşarken başlattım zaten direkt.
You better buy something, or you can get your smelly ass off my property.
He. Benimki makineli olacak. Galiba evet. Ee, dört yüz otuz altı metre mızrağını ver ya.
I'm gonna make can't say I'm not surprised. You gonna buy some food or just stand there like a goddamn idiot?
Envanterini göreyim bir de şunları al benden. Şunları satamıyoruz mu? Satabiliyoruz. Kitleyken acaba satamıyoruz mu dedim de. Tohumlar, aa bu tohumlar alıyor gerçi doğru.
But don't let the door hit you on your way out.
Tamam, bunu kullanamıyorum bu arada. Bunu açalım. Bizim pompalı ile işimiz yok aslında. Abi döverim bak sen oyun. Önce mod ekleme W ile. Mod ekleyeyim de mermisini alayım onun derdindeyim.
You want something?
Ya da şimdilik dursun ya, satacaktım da.
Some days I don't even know why I open the doors.
Nasıl tutulamıyor ya? Bura ne? Acil bir durum olur arkadaşlar. Şöyle şok yapar vururuz. Yapamadık da neyse işte anladım. Ben doğru aldım değil mi silahı? Yanlış almışım. Biz zaten pompalı gidecekmişiz. Neyse acil durum. <laughs> Tamam bileydim kesin nişancı alırdım ya. Öf. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Seni kaça satacağız? kırk. Oho biz bayağı hastalık yemişiz bu arada. Envanteri boşaltmaya gerek yok. Hayvan gibi envanter var zaten. O kadar loot'a çıkması daha bu seviyelerde. Mermi otuz bir tane. Harita rastgele olduğu için arkadaşlar en uzaktaki yeri seçtim bilerek. Çok aşağıdan gitti. Hop şak headshot. Oğlum bayağı tüy çıkıyor ha. Az önce de on beş tane çıkardım. yirmi altı tane oldu. Pamuk Peter vermedik. Gerçi bu şeyle alakası yok değil mi? Üretim yeteneğiyle. Sopalar diye üretim yeteneği var mıydı? Var. yetmiş beş tane. Güzel ki çıktı lan. Şu zombi mi? Da. Şok! Headshot. Lootlayalım burayı. What the? Tek attım lan.
Abi vallahi gelenin ağzına vururum ya. Oku of. Lan keşke siz alaydım. Ne güzel oku. Bir an asker zannettim ben. Yat aşağı. Tamam burası var. Bu arada gizlilik falan hiç gizli gizli gitmiyor ama hiç zombi de uyanmıyor fark ettiyseniz. Buralardan da hiçbir şey çıkmıyor resmen. Şu. Yeah. Hepsini çöp alalım. Borular lazım. Buradan çimento toplayabiliriz. Bundan kil toplayabiliriz. Bundan yani çimento. Bunlar güzel iş yapıyor. Hem eğildim hem koştum az önce. Tribe girdim ya. Neleri zombi zannettiğimi görseniz. Şu parlıyor ya o yansıyor. Onu bir zombi zannettim hareket eden. Sonra şunun şurasını zombi zannettim. Göşt. Altın vurdum ya. Allah razı olsun. Ana loot var mı buranın? Hızlıca gitmeye çalışsak. Ben bayağı da kötü hastalıklarım var ama. Ananas oldu. Sen nereden çıktın ya? Ya gerizekalı. Bu sopa nasıl olabiliyor abi? Abi dalga mı geçiyorsun ya? Abi oyunda P P nasıl atıyorlar ya? Öl artık. Yani üç katı canına sahip olana tek attım da ondan diyorum öldü. Oh oh oh. Bu ne lan? Mega ezme. Öf. Mega ezmenin tipi farklı bu arada. Ben en son modlu oynadım ya. Maviydi bu ya. Belki de değişmiş orada da ayrı konu ya. Okumu geri alabilir miyim? Basıyor. Hop. Ona değil ona. Ha. Ama makine parçaları ne alaka ya? Normal tüfek pardon. Biz pompalı gideceğiz. Sopa gideceğiz. İyi güzel. Tabanca çıkmadı.
Ben de bir kere bir daha kan torbası kullanmıştım yok. Galiba. Yok, kullandım ben. O da modlu ama. Oklarımı geri ver, sonra yat aşağı. Öl artık ha. Oh. Ama mızrak kitabı verme. O mızrak leveline vermeyecektik ya. Çok kötü başlattım karakteri ben ya. Artık yapacak bir şey yok. Ceremesini çekeceğiz arkadaşlar. Zombi değil salak. He. Ama kitaplık merhaba. Bu da bu çıkmadı değil mi? Bu nasıl çalma ya? Ay bir dakika, kolum kaşındı. Ben yine telefonu sessiz almadım bu arada. Bildirim gelirse kusura bakmayın. Ta ebesinin şeyinde uyandı ya. Ölmedi. Üçüncü güçlü saldırıyor öldü. Hala loot'a gelmemişiz. Karton yönüne bak. İki tane bıçak. Bunları okumasak devamı çıkmaz en azından, o anlamda diyorum bu arada. O yüzden diyorum yani. Hoş gelmiştir. İyi, şöyle sıralayalım orayı. Aa, burada çimento var. Ha, kilo verdi bunların neden? Oy, yaptınız aşağı. Mermimi doldurdum. O sırada da Pummel Pete'e bir level daha verdim. Pompalı şimdilik geç. Motorcu kaskı. Sersemletin. Bunlar yeni geldi bu arada. Tıbbi malzemeler. Olaya çok eksik var ki sargı gelişmiyor. Tıbbi malzeme çıkmasını arttırıyor herhalde. Ses artışı veriyor. Hareket, hareket hızımı düşürüyor. Dayanıklılığımı götürüyor. Orta zırh. Sersemletme direnci veriyor. Şimdilik giyeceğim ama ben bunu giymem. Güzel değilmiş. Shotgun mesai kutusu. Güzel. <laughs> Bir de görev gidecek. Şey, bizimkini parçalar onu kullanır. <laughs> Ya shotgun mesaiden de ilkel ya çıkmasın arkadaşım ya. İki tane mermi versen en azından küfür etmemiş olurdum ya. Neyi okudum ben tarihi amacı. Mühimmat, pirinç ya da yiyecek. İkisi, üçünden biri. Bayağı da bulmuşuz aslında onlardan abi.
Ha, bandajmış. O değildi. Bize bir ışık kaynağı lazım arkadaşlar ya. Pompalım dolu. Şunu da dolduralım. Şunu lootladık değil mi? Lootlamıştık. Hadi gidelim. Oh, merhaba. Aa, gündüzmüş lan. <laughs> Ben gece oluyor zannettim bu arada. Güzel tüy çıkıyor dedik ya. Artı iki tüy verdi. yedi tane böğürtlen. Ne yapacağım bilmiyorum. Mayın var orada. Merhabalar. Heh, ben de seni arıyordum abi. Bir daha o kafanı eğersem o kafanı alırım şurana montelerim bak. Oğlum mesela. Yine vurdu gider ayak ya. Çok hızlı lootluyorum alışkanlık yapmış ben artık. Sıçtık. Sıçmadık. Kürekle bir şey de alacaktım ha. Mücadele neyle açıldı? Bir tuş var yani. H miydi? J. Yok G. G G. Ha, G değil. Bir dakika, buyurun. Y miydi? Ha. Şundan X P'den de alalım. Oo, on bin on bin X P veriyor lan bu arada. beş yüz. bin X P, iki bin X P. on bin X P nereden geldi bana? Level atladık değil mi bu arada? Pamuk Pete veremiyorum. Kesik namluya vermeye gerek var mı şu anda? Bilmiyorum. Kuvveti direkt arttırabilirim. Aynen direkt kuvvete verelim. Hem pompalıyı hem sopayı güçlendirelim. Burada kuş yuvası gördüm. Böyle kuş yuvası gördüm. Ağzına yüzüne ya. Siz çöktü arkadaşlar. Bize bir zararı var mı sisin? Yani zannetmiyorum. Çöp. Hop, bir tane daha çöp.
Taş ok üret desek on altı tane var. Gerek yok şimdilik ya. Tahta topu hala gerçi o ayrı konudan artıyordu, pardon. Level verdikçe bakıyorum da değiştiğini unutuyorum. Ulan eşek herif. Ha, Kopen gaz galiba burası. Dedim daha birinci seviyeden bu kadar büyük yer mi temizleteceğim ben? Ee, maksimum dayanıklılığım azaldı. Patates ya. Böğürtlen ya. Ben çünkü hani kendimi delirtme oynamayacağım yani. Ölsem şu an çok takmayacağım. Görevdeyken ölmesek iyi de. Görev gider yoksa. Küçüktü lan. Çöp ve büyük çöp. Arkasında zombi var mı? Yok. Çöp kutusu. Hop. Oha, çöp kutusundan çıkan kitaba bak. Hayır. İyi saniyesinde yok etmiyor ha. Şuna kadar tahta veriyor lan bunlar. Tırt ya. Tırt tırt. Bir işe yaramaz. E, kağıt veriyor. Ne yapacaksın kağıdı da? Oyunda Blunderbuss vardı. Kaldırıldı mı acaba? Sen beni nereden gördün? Bir yere bakmak için eğimi kaydedeyim de biraz. Şu etrafı lootlayalım, ondan sonra başlayacağım göreve. Bunlar sıfırlanıyor biliyorsunuz görevde. Çift loot yapıyoruz böylece. Oo, burası kalabalık ya. Ben yine acıktık karı. Oo, çıkan resiplere bak. Burası buraya bağlı değildir herhalde. Bu çöp kutusundan kitap çıkıyor la deli gibi manyak. Tamam. Ya güçlü olsak içeriği bir tur lootlarım. Sonra gelir görev alırım. Buranın ne bu arada? Ama abi bina ya. Çatıdan başlıyor. Dediğim gibi yapalım ya. Çünkü öleceğim gibi hissediyorum. Öleceksek de dediğim gibi göreve başlamadan ölelim. Ne gider görev alırız tekrar. Tek, tekrar geliriz buraya görev. Ev zaten şu nerede? Şurada böyle değil mi? Solumuzda kanka. Ha, şurada. Allah ayağım kaydı. Kalk ben geldim. Allah cezanı vermeyeyim.
Ya şaka mısın? Bu arada yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Burayı ikinci bölüm devam, bir sonraki bölümde oluşturmaya devam ederiz artık. Ya, ölmesinden emin olmak istedim de. Iskalamalarının verdiği sinir dışında. Arkadaşın götü başı durmuyor ya. Gerçekten bu oyunda P P nasıl atıyorlar acaba ya? Hep bir şey yapacağına da değil zombinin. Orada yarım saat kapıya vurur, kapı bitirir. Kıramaz bu orayı yarım saatte. Ay zombi zombi. Şu zombi mi? Değil. Ona da vururum. Çekil. Küfür yok. Küfür yok. Ne var yani? Zombi önümü kesti. Bundan daha normal ne olabilir? Bundan daha normal ne olabilir arkadaşlar? Ölmeyen zombi mesela. Ve depar atıyor. Ve dodge atıyor. Maşallah bir beğeni atmıyor. Doldurmadı bu arada. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.